Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuza sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar dokuz Temmuz Cuma Bursa altılı tahminlerimizi değerlendirdik. on koşulu bir program var. iki altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı tercih ettik. İkinci altılı beşinci koşudan başlıyor. Handikap on yedi, üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre kuma çıkacaklar. Tabii kalabalık koşuların olduğu bir gündeyiz. Bursa'da çok sürprize gebe bir koşu gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii benim bu ilk koşuda ilk olarak önereceğim safkansa son çimi aldatmasın arkadaşlar. Bir önceki bin üç yüz kumunu bir on dokuz içinde müthiş bir dereceyle arkadaşlar. Bu safkan Premium Murmur gibi kaliteli bir safkanın arkasından dördüncülük yaptı. Geride bıraktığı safkanlarsa My Revolution, Honorable gibi kaliteli safkanları geride bıraktı arkadaşlar. Tabii ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. on bir numaralı Kara Müselli benim ilk olarak önereceğim safkan. Tabii geniş oynayamayan arkadaşlar, risk almak isteyen arkadaşlara ben bu safkanı alternatif banko olarak da önerebilirim. Tabii rakip hanesi geçen biz de birinci at önermiştik bu safkanı. Çim'de kazandı. Yani kim çimde de kazanıyor. Kumda da çok formda bir safkan arkadaşlar. Ağır kilosuna rağmen Nurettin Şen idaresinde altı numaralı Çakırdağlı benim rakip olarak ilk önereceğim safkan arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim rakip hanesinde ise arkadaşlar son yarışlarında çok etkili olamadı ama ben bu mesafede çok daha iyi koşular yaptığını düşünüyorum. Biçilmiş kaftan bana göre kısa mesafelerde arkadaşlar. Natikan temsilcisi on üç numaralı Sarperan bana göre elli kilo avantajını kullanarak bu koşuda çok ters bir yarış yapabilir. Dikkat arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim gene bin dört yüz çimini bir yirmi üç içinde ikincilik yaptı ama bir önceki kumunu da bir on iki, bin iki yüzünü bir on üç gibi iyi bir dereceyle kazandı arkadaşlar. dört numara Heroes'ta altmış iki kiloya, altmış bir buçuk kiloya rağmen etkili olabilir. Dikkat arkadaşlar. Bu gruptaki tabi önde dilim yandım force edecek, Serparan force edeceği için e, birkaç tane safkan önde süratlendirdikten sonra geriden gelebilecek en iyi bir safkan olarak da üç numaralı Güçlü Kızı da önerebilirim arkadaşlar ağır kilosuna rağmen. Son olarak da arkadaşlar ağır kilo ama bu gruptan bir tık üstte bir safkan altmış üç kiloya rağmen ben bir numaralı Just for All'da etkili olabilir diyorum arkadaşlar. Dikkat bu safkana da, bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün ikinci ayağı handikap on dört, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kuma çıkacaklar. on sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. dokuz numara ve on dört numaralı safkanlar ekürü koşacak arkadaşlar. Benim bu koşuda dört tane safkan geniş oynayamayan arkadaşlara önereceğim ve çizgiden sonra da üç safkan daha sürpriz önermek istiyorum arkadaşlar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa son koşuları aldatmasın arkadaşlar. Çimde koştuğu için çok etkili olamadı ama bin dört yüz kumunu bir otuz beş gibi iyi bir dereceyle bir önceki koşusunu kazandı. Bana göre ağır kilosuna rağmen altmış kilo ile Şimşek'in temsilcisi dört numaralı Yener de bu koşuda çok etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Rakiphanesinde ise gene Yener'in arkasından dördüncülük yaptı arkadaşlar. Uzayan mesafe lehine olduğunu düşünüyorum. Sarraf temsilcisi elli dokuz kiloya rağmen altı numaralı Öktem de bana göre kulvarda iki çekmiş çok ciddi rakip olur bu safkana. Diğer bir öne alabileceğim safkansa arkadaşlar sert gruptan geliyor arkadaşlar. Ben de bu safkanı önermiştim ama yedincilik yaptı o yarışta. Gelen atı da bulmuştuk. Tabii bu koşuda da iki binin iki yirmi dört gibi iyi bir dereceyle yedincilik yaptı ama gruba çok yakın bitirdi yarışı arkadaşlar. Yedinciliği aldatmasın. on bir numaralı Kayalaska'da bu gruba geçebilecek bir dereceye sahip arkadaşlar. Çizgiden önce son olarak önereceğim safkansa arkadaşlar çim yarışlarında çok etkili olamadı ama ben bu kumda da etkili bir safkan gerçi. Ama hazırlıkları müthiş arkadaşlar. Ben üç numaralı Esarap'te bu grupta ihmale gelmeyecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. Ve çizgiden sonra önerebileceğim üç safkan arkadaşlar. Bu üç safkanın da hazırlıkları müthiş. Tabi eski formlarında değiller bu safkanlar ama eski güçlerinde olmuş olsa bu grupta e, üçü de bu potaya girer arkadaşlar. Öyle safkanlar ama eski formları yok. Ama hazırlıkları çok iyi. Ben ters bir yarış yapabileceklerini düşünüyorum. Sıralayacağım bu safkanlar arkadaşlar. İlk olarak on iki numaralı Tuğtekin arkadaşlar. Hazırlıkları müthiş. Ters bir yarış gelebilir diyorum. Ve diğer bir önerebileceğim gene çizgiden sonra on altı numaralı arkadaşlar Hasan abi. Yani eski gücünde olmuş olsa elli dört kilo ile bu grup, bu grubu geçebilir arkadaşlar. Yani on yaşına rağmen bu grubu bu mesafede geçebilecek bir gücü var. Tabii eski gücü olmuş olsa bana göre bu grubu geçer arkadaşlar. bin dokuz yüz kumda. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar gene hazırlıkları çok iyi. Ee, bu safkan da çok iyi bir safkan ama tabii son yarışlarında çok etkili olamadı. Gerçi son yarışları çim ama kumda da çok etkili bir safkan. on üç numaralı Sonto şurada bana göre bu koşuda etkili olabilir. Dikkat arkadaşlar, bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün üçüncü ayağı şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kuma çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa son koşusunu bin beş yüz çimde bir otuz bir içinde üçüncülük yaptı ama ben kumda daha etkili bir safkan olduğunu düşünüyorum. Kanako temsilcisi Mustafa Çiçek idaresinde dört numara Steam Sellers benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Rakip hanesinde ise gene bin dört yüz kumunu bir yirmi yedi içinde bana göre rahat kazandı. Uzayan mesafede lehine olduğunu düşünüyorum. iki numara Libertador da bu safkana çok ciddi rakip olur Kadir Tokaç idaresinde arkadaşlar. Ve bir çizgi çekeceğim ama bir çizgiden önce bir safkan daha önermek istiyorum arkadaşlar.
Gene hazırlıkları müthiş olan, bana göre buz fırtınası da bu koşuda ihmale gelmeyecek bir safkan arkadaşlar Saadettin Poyraz idaresinde. Ve çizgiden sonra da iki safkan daha önermek istiyorum arkadaşlar. Geniş oynayan arkadaşlara. Ee, ilk olarak önereceğim safkansa son yarışlarını çimde e, üçüncülük yaptı ama kumda da çok etkili yarışları var arkadaşlar. Kısa mesafede meydandan çıktı bin iki yüzde ama ben uzayan mesafelerde daha etkili olacağını düşündüğüm bir safkan. E, sekiz numaralı Ekstra Rumuz'da bana göre bu koşuda etkili olabilir diyorum. Son olarak da gene Gökhan Kocakaya idaresinde son yarışını kazandı arkadaşlar. beş numaralı Magic Rock da bana göre bu koşuda etkili olabilir diyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün dördüncü ayağı açık üç, dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çime çıkacak arkadaşlar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda bankomu önermek istiyorum arkadaşlar. Son koşusunda bin dokuz yüz ağır çimde iki on içinde müthiş bir dereceyle arkadaşlar kazandı. Kervantay gibi kaliteli bir safkanı geride bıraktı. Kervantay da bu koşudan sonra gitti bir grup bir kazandı arkadaşlar. Tabi öyle bir Onur Öztürk o kadar güzel akıllı koşturdu ki yarışı. Sanki iki tane yarış yaptı arkadaşlar. E, Tuncer force etti yarışı. Viraja kadar dört beş boyla gitti. Biraz dinlendirdi arkadaşlar. Virajda durdurdu safkanı adeta. Ve sonradan tekrardan verdi arkadaşlar. Ve bana göre potaya da e, Kervantay'dan daha rahat girdi arkadaşlar. Sanki elinde bir iki sarmaya daha var gibi geldi bana. Ben bu koşuda da çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani altı numaralı Tuncer benim bankom arkadaşlar. Kaysberg temsilcisi. Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve günün beşinci ayağı Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre çime çıkacak arkadaşlar. Tabii bu koşu da kalabalık bir koşu. Burada bir safkan çok önde tutuyorum ama arkadaşlar tabii gelmediği takdirde çarşı karışıyor. Rakip olarak bir çizgi çekerek e, altı tane safkan çıkardım. Tabii geniş oynayamayan arkadaşlar burada bu safkanı risk almak isteyenler alabilir diyorum. Ben bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son yarışında e, bence aldatmasın ama çimde çok farklı bir safkan. E, dört numaralı Bright Queen benim ilk olarak önereceğim safkan. Geniş oynayamayan arkadaşlar bu safkanı alternatif olarak risk almak isteyen arkadaşlar alternatif bank olarak önerebilirim bu safkanı. Tabi gelmediği takdirde inanın çarşı karışıyor. Gelmediği takdirde bir sıralama vereceğim arkadaşlar. altı tane safkan önereceğim. İlk olarak önereceğim safkansa beş numaralı Chickies Bird arkadaşlar. Leonard temsilcisi. Bu safkanda çimde çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Ve diğer bir önerebileceğim gene on iki numaralı Soylu Hanım arkadaşlar. Son yarışında müthiş koştu bana göre. Bu koşuda da etkili olacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir önerebileceğim gene geçen de önerdim ama çok etkili olamadı ama gene hazırlıkları müthiş arkadaşlar. Bence e, bu Bekir Mert Bırık'la çok daha etkili bir yarış yapabilir diyorum. on üç numaralı Şirinyer Pınarı da ihmale gelmez arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim çizgiden sonra arkadaşlar gene Elazığ Prensesi arkadaşlar. Bird, e, Bright Queen'in arkasından e, gelmiş bir safkan. Beraber potaya girmiş bir safkan. Bu safkan da ihmale gelmez, Astrakan temsilcisi. Diğer bir önerebileceğim gene Triut Virvin temsilcisi. Bir numarada bu koşuda etkili olabilir diyorum arkadaşlar. Ve son olarak da bir safkan daha önermek istiyorum arkadaşlar. Gene Gökhan Kocakaya idaresinde on numaralı Out of the Dark da etkili bir yarış yapabilir. Dikkat arkadaşlar, bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün son ayağı altıncı ayak satış iki, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre çime çıkacaklar. Tabi kalabalık bir yarış arkadaşlar. yirmi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. beş numara ve yedi numaralı safkanlar ekürü koşacaklar. Ben gene burada ikinci bankamı önermek istiyorum arkadaşlar. Son yarışında son altı yüze kadar altıncı yedinci döndü ama düzlükte arkadaşlar çok iyi bir sprintle yarışı çok rahat kazanmasını bildi. bin dört yüz çimde bir otuz üç gibi iyi bir dereceyle kazandı arkadaşlar. Hazırlıkları da son hazırlıkları altı yüzünü kırk, dört yüzünü yirmi altı gibi müthiş iç galopları var arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. elli sekiz kilodan da elli beş kiloya düştü. E, elinde iki yüz saniye bir sermaye ile kazandı arkadaşlar. Ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. E, on beş numaralı Anne abi benim bankam arkadaşlar. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve yine bir Bursa programının sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Son olarak da at koşar, may tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.